Ay Cemre hadi gidelim ya. Zaten yeni uyandık. Evet ya. Hadi Efe gidelim. Dur ben hazırlanıyorum. Sen çık. Tamam. Ben hazırım. Hemen şunu mu giysem acaba? Evet ya bu güzel. Ben de hazırım. Hadi gidebiliriz. Ay hadi Efe ya. Şundan alalım bir tane. Kaç lira? yüz altmış dokuz T L. Tamam alalım ondan. Başka neler alsak? Şu bilgisayardan alacağım ya. Tamam başka bir şey alma daha. O kaç lira? bin T L. Tam olarak bin T L. Tamam. Gel hadi. Kasaya geçiyoruz. Şey bunların fiyatı kaç lira tuttu? bin altı yüz bin doksan dokuz T L. Efe neredesin?
Ma.
Geliyorum. Bu neymiş? Bedava. Bugün kampanya olarak bedava satıyoruz bunlardan. Tamam o zaman bu kediyi alalım. Şey bunun fiyatı kaç lira tuttu? O fiyatsızdır. Ha, unutmuşum fiyatsız olduğunu. E, neyse ya hadi gidelim. Alışveriş, alışveriş poşeti istiyoruz. Şunu hemen poşete koyayım önce. Koyulmuyor. Sat. Ay, tokam çıktı. Neyse hadi gidelim ya. Hadi gidelim. Gel ya. Gel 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 gel. Şunu ben masaya koyayım. Ay siz neredeydiniz ya? Biz mağazaya gittik işte. Ben tencere aldım. Bu da bedavaya kedi almış. Bugün bedava kampanyası varmış. Hani
Ben geldim.
Ee, işte hani bu şekildeydi. bin altı yüz doksan dokuz kuruş T L tuttu. Yuh ya.
Neyse şunu hemen bir şuraya koyayım. Şu tencereyi de mutfağa koyacağım. Hmm. Gideyim şunu mutfağa koyayım ya. Hmm. Ben kafa. Evet. Şuraya koyayım, orada kalsın. Neyse dur ben bir bilgisayardan bir şeylere bakayım. Hmm, neler varmış acaba? Bakayım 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 bakayım. Aa, ne varmış bir şekilde bakayım. Hmm. Anladım. Tamam. Şuna bir baksana Efe. Bakayım. Hmm. Yok be, bunu alma ya. Param bitti. Ne ara param bitti? Borçları ödedim. Sana tencere aldım. Gittim bin T L'ye bilgisayar aldım. E daha par- param kalmadı. Para kazanıp al. Tamam. Anlaşıldı. Şunu da al. Al. Kedi. Artık evimde bir kedi var. Çok güzel. Yes. Bilgisayarı eline düşüreceğim. Ay pardon Sonuç Bey. Hmm. Benim burada zor olma seviyem işte bu şekilde. Arkadaşlar yaptım geldim. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Ne yaptınız Efe? Vallahi gittim buna yüz elli dokuz T L'lik, artık yüz altmış dokuz muydu? Evet. Ha, tamam yüz altmış dokuzmuş. Hani şey şekilde hani yüz altmış dokuz T L olan tencere aldım, bir de şu bilgisayarı aldım. Arkadaşlar bir saniye zor sonra. Ee, hani bu şekildeydi. Şimdi evi süsleyeceğiz arkadaşlar. Hemen buradaki asmalık koyacağım. Yok, bu da asmalık ne istemiyorum. Hmm, ne yapsam? Hmm, Şöyle. Bak şuraya nasıl desem, hani şundan koyacağım. Aa, onun üstüne bir şey olsun istiyorum. Aha, buldum, çiçek olacak arkadaşlar. Ee, ama bu çiçek olmasın. Atın çöpe. Ee, böyle küçük bir çiçek. Ha, direkt şunu alacağım. Arkadaşlar şu an arkadaşlar oldu da hani bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, bir şekilde oldu. Ay, yanlış baktım. Hani mutfağımız bir şekilde oldu. Şimdi nasıl bir şekilde dekore edelim? Miyavlama lan. Salak. <laughs> Miyavlama lan, uyanacaklar. Mahalleyi duydurdu. Tamam ağlama. Allah. Ağlayıp zıplayıp durma. Um, e, şimdi başka ne koysam? Şu saati şu şekilde koyayım. Arkadaşlar evi ben dekore ettim. Ee, işte bu şekilde. Hani banyomuz da var şurada. Ee, bu şekilde görüyorsunuz. Bakın o, o şampuanın yanına bir şey eklemeyi unutmuşuz. Hemen ekleyelim. Ee, bir şey ekleyelim hani. Bir şey eklemezsek nasıl olacak? Hani şunu ekleyelim ya. Hani başka ne ekleyebiliriz ki? Bakın şurada e, araba var. Hani cüzdan var. Hani onları koydum. Bu şekilde banyomuz. Sırada mutfağımıza geçelim. Ay, halıyı yanlışlıkla götürdüm. E, mutfağımız da bu şekilde arkadaşlar. Şurada kedi maması var. Hmm, buzdolabımız var. Bir tane de çiçek eklerim az önce sizlerle. E, Orada çatal, çatal kaşık setimiz var. Şurada da tuzlarımız var. Şurada da pembe ne desem bardaklarımız var. Hani sadece pembe bardaklar var. Başka bir şey yok. Yani yoksa her şey yapabilirim. Bir saniye arkadaşlar, bakın. Bakın şöyle hepsi var burada. Ee, bakın şimdi buraya asmalık koymam gerekiyor. Hani koymayacaktım aslında ama e, çatal kaşık asmak için koymam gerekiyor. Yoksa hmm, olmayacak. Bu şekilde ha, bakın şundan koyacağım çünkü olmuyor hani, yoksa e, olmuyor arkadaşlar. Asabilirsem artık, asamay asamazsam da e, yapacak bir şey yok lan. Niye olmuyor? Arkadaşlar bir saniye, zor oldu. Kafayı yedi. Üf, yedi. Kafayı yedi, kafayı yedi. Ee, şöyle bakalım neler varmış. Ee, nam nam nam. Ee, hani başka bir şey yapılabilir mi sizce buraya? Hani e, yapılamaz gibi ama. Ee, durun arkadaşlar, daha dekore edemedim bir saniye. Bakın şu şekilde ağızlanır olur. Biz evi bok gibi yapmak istemiyoruz. O yüzden bunları geçeceğiz. Şu temizlik malzemelerinden arkadaşlar. Şu temizlik malzemeleri var ya, bilirsiniz. Ee, şu temizlik malzemesinden. Bakın ütü. Hani ütü eve çok gerekli arkadaşlar. Hani evde olmazsa olmaz zaten. Ee, şuraya ütüyü koyalım. Ee, mutfağın e, hemen direkt şuraya, e, hatta dur, bu banyoda geçerli olsun. Aynen şurada olsun. Bir de kova, bakın kovayı da şu şekilde, bir de bu içine koyduk. Aynen bu şekilde oldu arkadaşlar. Ee, zaten daha yapacağımız bir sürü şey var arkadaşlar. Hani şimdi daha bitmedi. Hmm.
Sanmıyorum hemen direkt bitti. Daha bitmedi arkadaşlar. Daha var artık yani. Şu cama bir şeyler koyabiliriz arkadaşlar. Böyle güzel bir şey aslında. Hani hani beğeniyorum böyle bir şey olmasını. Ee, arkadaşlar aslında buraya da peçete etmişim de. Şimdi buraya yedek peçete olarak ekleyeceğim ben. Hani mantıklı bence. Ee, tarak burada olmazsa olmaz. Bence o tuvalet kağıdını ne yapalım söyleyeyim mi? Ee, tuvaletin yanına mı koysak? Bakın aslında şunu kaldırıp buraya koysak çok güzel olur da. Neyse dur, bunun yanına koyalım bunu. Hmm. Bakın. Şunu şu şekilde oraya. Ha. Arkadaşlar bazen benim maksimum işte. Um, şuraya yedek peçete olarak koydum arkadaşlar. Ee, şu tarağı da şu şekilde hemen direkt koyduk. Ee, hani iki tarak mı var evde? Dur bir bakmam lazım. Çünkü sanki odaya da koydum diye hatırlıyorum. Ya bakın orada da bir tane var. Ee, o yüzden bunu sileceğiz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Sildik. Çünkü hani banyoda bir tane var. Niye iki tane var o zaman? Aslında ev tarağı olabilir. Bak. Mantıklı düşündüm arkadaşlar. Bunu, bu videoyu şu an on dört dakikadır çekiyorum arkadaşlar. Sizin için. Saat şu anda kaç? Saat otuz altı. Ben şu anda sizin için gece çekiyorum. Hani sizin için bu. Şu anda gözlerimden uyku akıyor. Hani yarına çekemem arkadaşlar. Hani ben bunu sizin için yapıyorum. O yüzden bana bir karşılığında like atarsınız. Bir de abone de olursunuz. Hani bakın ben sizin için şu anda video çekiyorum. Hani siz gidiyorsunuz böyle boş boş kişilere abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Şöyle şunu sulayalım. Sulayalım. Çünkü yoksa ölürler. Oo, ne oldu lan? Ha, oraya düşmüş tarak. Arkadaşlar. Neyse orada olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz.
Ee, burada defterlerim var arkadaşlar bir şekilde. Hani tanıtmaya bile gerek yok çünkü görüyorsunuz evi zaten. Az önce tanıttık biz. Arkadaşlar hani çok güzel oldu ev. Yani ben kendim dekor ettim böyle, YouTube'dan baktım, bir baktım karşıma böyle bir şey çıktı. Sonra dedim ki ben neden bunun aynısını yapmıyorum. Sonra ben de gittim bunun aynısını hemen kopyala yapıştır yaptım. Ee, ama hani bunu ben bugün oynuyorum. Hani Azmer'e de bana tavsiye etti, yani kuzenim diyebilirim. Onlar Azra, ben Azmer'yle diyorum. Hani lan atma. Atma çöpe. Atma, atma. Lan ama önde ışık var. O ne olacak? Tamam. Ee, şu kaşığı şey yapabiliyor muyuz? Zor yaparız. İki tane oldu. Olsun. Of. Arkadaşlar şu an çok kötü oldum ben. Yani şu anları sizler için çekiyorum. Ee, bana bir destek verin arkadaşlar. Yani destek vermiyorsunuz hani. Daha elli beş olduk yeni. elli beş abone olduk şu anda biz. Hala ulaşamadık hedefe arkadaşlar. Lütfen bir hedefe ulaşmak için bir şeyler yapın arkadaşlar. Bir şeyler yapın. Tamam, yemeklerimizi de koyduk tabağa. Hmm. Şöyle bir de pasta koymazsam olmaz. Şöyle. Hani onları ben süs diye koyuyorum arkadaşlar. Yoksa hani evimizde bir sürü kişi var. Hani süs diye koyuyorum. Bir de zaten yemek var ya. Hani bunlar yiyiliyor arkadaşlar. Hani istersen yerler. Bunu niye koyuyoruz? Bok gibi bu. Kaldır bunu. Çöp kutusunu çöp kutusuna atıyoruz. Error verdi beynim.
Çöp kutusunu çöp kutusuna atıyoruz. Error verir beynin. Arkadaşlar hani bir şey diyeceğim. Bu tuvalet ne alaka? Şu e, beyaz ve siyah karışımı tuvalet. Lan niye döküyorsun? Lan bok götürdü her yeri. Bok. Onun yanına koydum arkadaşlar. Şu şekilde. Bir tane de kova koyalım. Niye kova koyuyor? Bakın arkadaşlar şuraya koyalım. Böyle manzaralar bize gelmez aptal sakılar. De yapmış. No cap. Yaktan bir dahi sakma ne her şey içine bastım. Böyle bir şarkı var arkadaşlar. İçine bastım. Ya arkadaşlar her zaman gidiyor Allah aşkına. Şunun içine gitme. Artık. Gitmeni istemiyorum ben. Evet şu şekilde koyduk arkadaşlar bunları. O herhalde çöp arkadaşlar. Hmm, tamam. Güzel bir şeymiş o zaman o çöpse. Mesela normal bir kova e, ama çöpmüş. Güzel o zaman. E, e, şu şekilde arkadaşlar şu anlık. Hani daha da güzel dekor edebilirdim. Ama e, mermileri hep de şunu şuraya koy. Arkadaşlar bakın bence biz buraya da bir şey koyalım. Çünkü buraya hiçbir şey koymamışız. Bu da şampuan mı anlamadım gitti. Şunları. Ee, şuraya diş macunu. İki tane evde diş fırçası var. Ee, bir tanesi anneye, bir tanesi çocuğa, diğeri de babaya. Bu yeşil.
Kötü bir espri yap ama gülmeyin.
Olsun mermileri de. Bibi habibi alkonu ketmer habibi sen hakikaten diyor. Arkadaşlar artık ben bu şarkıya alışmışım. Hani ağzımdan kaçıyor böyle video çekerken, hani buna da kusura bakmayın. Arkadaşlar koyamıyorum. Koyamıyorum. Lan gitme. Lan bir diş fırçasını alacağım. Biz tamam. Buraya koyalım ya, bir şey olmaz. Dur hatta annenin kinin yanına koyalım.
Harry Potter ilk iş günü. Harry Potter is my favorite.
Ya arkadaşlar bir yana bu şekilde yapıyor. Ben anlamıyorum. Hani ben bir şey yapmıyorum şu an. Ee, niye yapıyor ben bunu anlamadım.
Because in Harry Potter movie I get so...
Ya bir diş fırçası bir sik. Ha?
Kızım kendin lütfen kendi bildiklerinle devam et lütfen.
Yok be, diş fırçası burada kalsın.
Arkadaşlar yeter ama ha.
Hocam excited. I get excited.
Aa, düştü.
Herkese merhaba.
İçine düştü.
Harika bir yere geldik. Havuzu gören Cem ve su şakalarına hemen başladı. Öykü ise her zamanki gibi keyfini kaçırdı.
Lan.
Küçük bir doğum günü vardı.
At lan çöpe.
En yakın arkadaşımı davet ettim. Haberi yoktu. Görünce inanılmaz sevindi. Masayı kurmak ise bizlere kaldı.
Ee,
Yer zaman fark etmiyor. Bu işi nedense hep biz yapıyoruz. Mangal işi tabii ki de Cem Bey'in işi. Çünkü biliyorsunuz ki o bir Adanalı. Şöyle uzun bir masa kurduk. Her şeyi kendi ellerimle yaptım demeyi çok isterdim. Ama bizim için hazırlamışlar sağ olsunlar. Ve günü pasta dilimiyle sonlandırıyoruz. Mumlar yakıldı. İyi dilekler, güzel enerjiler gönderildi.
çocuğunki de mavi, bu anne e, yeşil de babanınki, kırmızı da anneninki. Ee, bir de e, arkadaşlar sabun, bir de şampuan ekleyeceğim. Arkadaşlar bakın, şu büyükler için şu açık mavi olan, şu mavi tam e, böyle bir koyu mavi olan da çocuklara göre. Çünkü büyükler e, hani büyük kullanırlar, küçükler de küçük kullanır. E, böyle bakalım başka neler varmış. Hmm.
Tamam, biz buradan çıkalım arkadaşlar. Ee, burada bir işimiz yok. Ee, yok. Burada da bir işimiz yok arkadaşlar. Böyle bazen saçma şeyler çıkarıyor arkadaşlar. Ee, hani saçma şeyler çıkarabilir. Siz onlara bakmayın ama hani çıkaracak, hani mecbur bu da. Ee, şu an farklı bir şeyler çıkıyor ama hani güzel şeyler de çıksın istiyorum artık. Çünkü hani evi daha dekor edeceğiz, bir şeyler yapacağız. Hani onlar var arkadaşlar. Hani hmm, e, e, şöyle koltuğa bunu ekliyorum çünkü bence güzel durur. Hani hmm, şu şekilde bakalım. Top var mı evde? Yok. O yüzden top ekleyeceğiz arkadaşlar. Eve hani olmazsa olmaz zaten evi herkesin evinde vardır illa hani. Kim basketbol oynamayı seviyor? Ben sevmem. Ama top oynamayı severim.
Saçlarımı ortadan ikiye ayırıyorum ve parmaklarımla saçlarımın yüzünden gerekli
Oynasın. Bu da benim not defterim olacak arkadaşlar. Ee, önünde olacak lan. Önünde. Heh.
Bütün işlemleri saçlarım tamamen kuruyana kadar tekrarladıktan sonra parmaklarımla saçlarımı
Lan önünde diyor salak. Lan biz. Ha. Şu şekilde. Tamam arkadaşlar. Bence şu şekilde arkasına koyalım. Lan kalem yatağa gitti. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Hemen giden öğrenci geliyor ama engel olamadı, çocuk kovaya gitti. Kovayı aldı ve bir su döken arkadaşının üzerine döktü. Sizce çocuk hak etti mi? Çocuk dersteyken arkadaşını
Ee, hani bu şekilde oldu. Ee, artık videomuz sona eriyor arkadaşlar.
bir su döken
Çünkü yani bayağı dakika geçti aradan. Şu anda yirmi sekiz dakika oldu videoyu çekeli. Hmm. Hani o yüzden bence ben videoyu kapatıyorum. Kısa video oldu diyebilirim. Hani rolde kısa bir video oldu. Hani ona da kusura bakmayın arkadaşlar. Haydi herkese görüşürüz.